Atıldığını düşünmüyorum. Siyasette ya da siyasi söylemlerde hiçbir şey tesadüf değildir.
Şimdi tabii ülkenin bugünkü şartlara alıştırılmak istenmesi çok başka bir şey. Bugünkü şartlara alışmamız mümkün değil. Çünkü bu yaşadıklarımız hem dış politikada, hem ekonomide, hem hukukta aklınıza gelebilecek her alandaki sıkışıklığın ve yönetilemeyen bir ülke olma modelinin temelinde sistem yatıyor. Yani Cumhurbaşkanlığı yönetim sistemi 15 Temmuz kalkışmasından sonraki takip eden 11 Ekim, hiç unutmuyorum o tarihi, 11 Ekim 2016 tarihinde Sayın Devlet Bahçeli tarafından grup konuşmasında bugünkü Cumhurbaşkanı'nın ve yönetimin fiili yarattığı durumu hukuki bir zemine oturtmamız gereken bir cümleyle başlayan bir süreçtir bu. Cumhurbaşkanlığı yönetim sistemi. Buna 2017'nin 16 Nisan'ında bir referandumla geçmiş olduk. Geçtik ama geçiş sürecinde yani çok parlamenter sistemden ayrılıp Cumhurbaşkanlığı yönetim sistemine geçerken uyum politikalarıyla beraber uyum yasaları da çıkması gerekirdi. Siz devlet planlama müsteşarlığını kapattınız. Yerine ne ikame ettiniz? 1150 odalı külliye, saray demiyorum, kızıyorlar. Külliyede oluşturulmuş ofisler, kurullar üzerinden ve ilgili bakanlıklar üzerinden bunu gerçekleştirmiş oldunuz. Bir örnek sadece, müsteşarlığın, devlet planlamanın kapatılması. Devlet planlamanın önemini kapatıldıktan sonra, kurul ve ofislere geçtikten sonra biz anlamaya başladık. Çünkü plansız gidiyor her şey. Çünkü niye? Tepede bir yönetici, Cumhurbaşkanımız, altta kurullar var, danışmanlar var, başkanlıklar var, ofisler var. Onun üzerinden gidiyor. Şimdi sistemin böyle olacağını yaşayarak görmek gibi bir mecburiyetimiz oldu. Yaşayarak gördük. Bunu hem ülkeyi yönetenler hem de bu sistemin bu ülkeye ve demokrasimize, geleneklerimize uymayacak bir sistem olduğu kanaati oluşmuş o günkü muhalif liderler. Hatta partimiz yokken Sayın Genel Başkanımız meydan meydan dolaşarak 2017'nin 16 Nisan'ında yapılacak referandumda hayır oyu istedi insanlardan. Sonuçta 49-51 gibi bir oran çıktı. Şimdi geldik bu yani ülkenin insanları, hatta devletin kendi iç mekanizması ve çarkları sıkıntıya uğraya uğraya bir noktaya geldik. Burada %51 şartı arandığı için Cumhurbaşkanlığı makamına seçilmiş olmak için 51'in karşısında ne var? 49. O zaman biz burayı sağlam tutmak, bu safları sağlam tutmak için karşımızdaki 49'luk bloku sürekli baskılamak, sürekli onları yok saymak, bazen işte hukuksuz işlemlerle onları durdurmak vesaire. Sistem bana göre çöktü. 9 Temmuz 2018'de açıklanan kabine, Bakanlar Kurulu demiyorum bakın, kabinede milletvekili mecliste varsa kendi partilerinden onları istifa ederek getirdiler. Çünkü milletvekillerinden bakan olmuyor. Ve dışarıdan getirdikleri bakanlar, yani sivilizasyon diyelim, oradan getirdikleri bakanlardan en önemlisi Milli Eğitim Bakanlığı'dır. İşte İçişleri Bakanlığı'dır, Dışişleri Bakanlığı'dır, Maliye Bakanlığı'dır. Bakanlığı hepsi önemlidir. Ama mesela Milli Eğitim Bakanlığı. İşte bir akademisyen, efendim, özel okullar sahibi, bir girişimci, çok iddialı bir şekilde geldi ve ömrünü tamamlayamadı. Bakın bu hükümetin çok sıkça değiştirdiği, 20 yıla yakındır, 19 yıldır çok sıkça değiştirdiği bakanlık maalesef Milli Eğitim Bakanlığı. Aslına baktığınızda sağlık kadar önemli bir iş. Eğitim, öğretim. Buradaki uygulamalarda her gelen bakan farklı bir, yeni bir sayfa açtığını, farklı bir uygulama getireceğini, sistemin bundan sonra çok hızlı bir şekilde Batı normlarına uyacak kadar yükseltilerek millete fayda sağlayacak bir eğitim sistemini getirdiklerini iddia ettiler. Ama hepsi kapattılar. Bir sayfa açıyor, kapatıyorlar. Şimdi yeni bir Milli Eğitim Bakanımız var. Ne yapar, ne eder göreceğiz, hep birlikte takip edeceğiz. Salgınla karşılaştık. Sağlık Bakanı ilk dönemlerde çok samimiyetle bir devlet adamına yakışır şekilde icraat makamında olduğu için o paylaşımları halkla yaptı. Fakat sonralarında birinci kapanma döneminde, ikinci kapanma döneminde veriler çarpıtılarak verilmeye başlandı. Şimdi bir bakanlar kurulu olduğunda, yani parlamenter sistemde olduğunda bakanların birbirleriyle teması çok yüksek oluyordu. Başlarında başbakan, heyet, bakanlar kurulu, bakanlıkların birbirleriyle olan işleri vardır. Ama onlar her bakan tek bir kişiye bağlı, Cumhurbaşkanı'na. Cumhurbaşkanı o bakanları, yani o kabineyi yönetirken bir yandan da danışman kadrosu var ve başkanlıklar var. İletişim Başkanlığı var, işte sözcüsü var, şu var, bu var. Burada bir yetki karmaşası da olduğu ortaya çıktı. Yani bir şeyi yapıyorsunuz, sonra ondan vazgeçiyorsunuz. Ya 1000 yıllık bir devlet, aşağı yukarı Cumhuriyet kurulalı 98 yıl, bunun 5'te birinde siz yönetiyorsunuz ülkeyi.
Ben her yerde, her fırsatta söyledim. Yani 2002 3 Kasım'ında seçilmiş bir AK Parti hükümetini 2007 22 Temmuz tarihinde yapılan seçime kadar hiçbir şekilde eleştirmedim. Ha, oy verdim mi? Vermedim ama eleştirmedim. Doğru, güzel şeyler yaptılar. Yoksa bu halk niye onlara oy versin? Ama sisteme geçtiğimiz tarihten itibaren kendi oyları da erimeye başladı. Onlara destek olan Cumhur İttifakı'nın diğer paydaşı, onların da oyları esneyerek ve aşağı inerek ivme kaybetti. Temelinde yönetimden kaynaklı bir iştir bu. Ekonomiden politikaya, dış politikadan iç politikaya, sağlıktan eğitime, yargıya, hukuka, aklınıza gelebilecek sosyal hayatta kullandığımız, rastlaştığımız, yüzleştiğimiz hangi devlet kurumu varsa Bakanlar Kurulu, kabine tarafından yönetilen bir ülkede bir karmaşa var. Şimdi ekonomik kriz var, yok diyorlar. O zaman niye vergi borçlarını hem af çıkarıyorsunuz hem öteliyorsunuz? Bakın biz 11 Mart 2020'de yüzleştik salgınla. Ama mesele 9 Temmuz'daki kabine açıklandıktan sonra 2020'ye kadar, yani o iki yıl çok derin bir ekonomik sıkıntı yaşadık biz. Çünkü üretimden vazgeçmiş, uzunca bir zamandan beri de, yaklaşık 15 yıldan beri de dış finans kaynaklarını ya da devletin kendi hazinesini buraya ayırdık. Betona ayırdık. Yani katma değer yaratan, istihdam yaratan bir alan sizi geçici bir süre rahatlatır. O rahatlık döneminde de işte insanlar araçlarını değiştirdiler, konut aldılar, evlerindeki kullanılan teknolojik aygıtları değiştirdiler. Ama üretim olmayınca onun devamı olmuyor. Bina yaptınız, bitti. Ne olacak bina yapıp bitince? İçine kiracı girecek ya mülk sahibi oturacak. Üretimden uzaklaştığımız için ve tek bir kişinin yönetimine terk edildiği için artık yönetilemeyen bir ülke haline gelmeye başladık maalesef.
Yani özetle ilk başta AK Parti parlamenter sisteme döner mi dedik. Döner mi peki?
Döner. Yani dönmek zorunda.